Hepinize yeni videoda merhaba arkadaşlar. Ee, Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son videoyu iki ay önce attım. En son Stick War videosunu da altı ay önce falan attım. Hem kanala geri döneriz hem de eski serilerimizden, en çok izlenen serilerimden hani devam edelim. En son West Wind'de kalmıştık. Oradan devam edelim. West Wind'i özgür kılın. Arkitonlar ve Spiritonlar müttefik oluşturdular ve West Wind halkına dünyayı dar ediyorlar. Bu tarafsız ülkeyi özgür kılın. Evet, yine bir özgürlük harekatı. Yine bir özgür kılma şeyi var ortada. Şunu da şuradan alayım ya. Oraya gelince yok oluyor. Heh. Burada iyidir. Evet. Şu müziği kapatalım da bize bir sıkıntı oluşturmasın. Şimdi Swordcraft basalım. Hani saldırırlar falan. Hiç değilse ufak da olsa bir savunmamız olsun. Bir tane Spearton'ları var şu an. Şu Swordcraft'ı da birazcık geliştirmek istiyorum bu bölümden sonra. Hani çok zayıf olmasın. Yoksa bizi üzer. Hızlı savunma kurmamız gerektiğinde bayağı işe yarıyor çünkü. Bir de arkadaşlar videonun sonunda bir tane sandık var. Onu açacağım. Hani önceki videodan kalma herhalde. Tam bilmiyorum. Bir tane gümüş sandık var. Beklettim onu bayağı. Açılacak şimdi. Videonun sonunda. Ha, saldırıyorlar. İki tane arkiton basalım. Şu an biz daha üstünüz. Ana hemen öldü yala. Bir tane daha Spearton basalım. Aa, kafa attı adama. Arkasını çevirdiler bizim adamın. Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Eğer rakibin arkasından vurursanız önünden vurduğunuz hasarın iki katını vurursunuz. Öyle söyleyeyim size. Bu bölümde bir de büyücüyü kullanmak istiyorum ya. İki tane de büyücü atalım. Şöyle iki tane Swordcraft koyalım. Hiç değilse hasar versinler. Bayağı canı azaldı çünkü şunun. E, desteklesin biraz. Evet, bir tane büyücü basalım.
Tamam, çok güzel. Güzel para kaz- kazanıyoruz. Ee, gelmiyorlar. Gelemezler zaten. Şu an onlardan üstünüz. İki tane daha Sword Raft basalım. Bir tane de Spearton basalım. Tamam, geri kalanı bir tane büyücü basarız. Ondan sonrasında full okçuyla gideririz. Hala üç tane Speartonları var. Hiç Arkiton basmadılar. Hani güya Arkitonlarla müttefik olmuş Speartonlar. Tamam. Şimdi geri kalanı full okçu basacağız. Bir sıra Speartonları oldu. Evet, hala Arkiton basmadılar. İlginç. Ama bunlara da böyle ordu kurma fırsatı vermeyelim. Birazcık yıpratalım ya ordularını. Evet, yıpratalım. Şu Spearton'u ben kullanacağım. Heh, önden ben gideyim. Bu arada arkadaşlar Sword Raft'la aynı zıplama kombinasyonunu Spearton'da yaparsanız aa, böyle mızrağını fırlatıyor. Aynı şeyi bir de kalkan butonuna basarsanız kafa atıyor. Yani aynı kombinasyonu kalkanla yaptığınızda kafa atıyor. Aha. Oo. Mahveder lan bunlar bize. Çok fena dayak yeriz, kaçın. Bir anda bir anda geri saldıracağız. Bu videoda bir bölüm daha oynar mıyız ya? Oynarız belki. Video kısa olursa. Çünkü ben bayağıdır video da atmıyorum. Uzun bir video olsun.
Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Oo. Bu kadar kısa video olmaz. Bir bölüm daha oynayacağız. Reklam çıktı arkadaşlar, size izletmemek adına. Evet, şimdi bu güç puanlarını kime verelim? Madencimizi fullleyelim. Bir tane de Swordcraft'ın kaskını verelim ya. Şimdi No Man's Land. Buraya oynayabiliriz. Ama ondan önce dediğim sandık burada. Bakalım neler çıkacak. yirmi beş. Aa, özellik çıktı. Evet, iki tane özellik çıktı. Bir de bunu da açalım ya. Hadi yirmiyi verdim sizin için arkadaşlar. Yine aynı özelliklerden çıktı. Şunu da açalım hadi. Belki bu videonun sonunda, belki de diğer videoda. Evet. No Man's Land. No Man's Land yerlilerin devasa canlılar olduğu söylenir. Devler var yani burada. Hızlıca bir madenci kasalım. Oğlum tahta gıcır diye la. Neyse. Kırılmaz inşallah. Aha, dev geliyor. Üç tane basalım. Swordcraft'tan. Ano saldırıyorlar. Biz de saldıralım o zaman. Yılların taktiği. Lan boşa, boşa sıktım. Burada full okçu gerekecek arkadaşlar bize. Devi ancak öyle yenebiliriz. Oğlum bir tane daha geliyor la. Biraz daha Swordcraft gerekecek bize. Şöyle arkasından bir mızrak saplayabilsem hayatın hasarını vereceğiz de. Aha, verdim vallahi. dört yüz vurdum.
Vallahi ben arkasını çevireceğim, okçular vuracak. Heh, tamamdır. Evet. İki tane dev öldürdük. Çok da sıkıntı yapmadılar ya düşündüğüm kadar. Full okçuyla dolduracağım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Vallahi hiçbir aksaklık çıkmasını istemiyorum. Hı hı. Bizim burada özelliklerimiz vardı ya, kullanalım. Aha, zombi zıplıyor. Bastım bir tane. Zıplayan zombimiz var şu an. Ama kurbağa zombisi bu arkadaşlar. Şu an belden aşağısı tutmuyor. Evet, artık zıplayamıyor ve öldü. Tam ya, şu an saldıramıyorlar. Bayağı güçlüyüz çünkü. Artık devimiz olacak eğer bu levele geçersek. Bir tane daha büyücü basalım ya. Büyücü güzel olabiliyor yani uzun vadede. Ben kendime bir tane büyücü basacağım. Belki büyücüye de güç puanı verebiliriz. Lazımdı bence yani, güzel karakter. Kullanıyoruz. Ama bir okçu yetmez hani, okçu daha güçlü bence. Evet. Bir sırada okçu bastıktan sonra saldırabiliriz.
Kaç? on iki dakika olmuş. Yani uzun olması sıkıntı değil. Zaten bayağıdır çekmiyoruz video. Hele ki bu oyunun videosunu hiç çekmedik uzun zamandır. altı ay olmuş. altı ay. Uzun ya. Ta kışın çekmişiz biz bunun en son videosunu. üç tane olmuşlar. Hadi saldıralım ya. Ben kendime büyücü bastıydım. Nerede o? Dur, okçu değil. Hadi gidelim. Patlattım bir tane ağzının üstüne. Bakın okçular da evi çok rahat indirebiliyor. Su gibi. Takviye çağırdılar. Fark etmez. Takviyeyi de mahvederiz. Bir tane büyücünün asasını verelim ya. Güzel olabilir. Lan. Fena öldük. Fena öldük nasıl bir kelime de. Hani garip bir kelime oldu. Fena öldük. Fena hasar yedik diyecektim de dilim sürtüştü. Evet. Moments Land'i de geçmiş bulunmaktayız. Ve yeni karakterimiz açıldı. Evet. Şimdi yeni geldi. Deve ve büyücüye vermek istiyorum ama Spirto'nun mızrağına da verebiliriz. Swordcraft da burada bayağı işimize yaradı aslında. Swordcraft'a da verebiliriz, evet. Bir tane kılıcına verelim. Bir tane de kaskına verelim. Fullensin. Altından bir kaskı oldu. Tamamdır. O zaman ana menüde videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hani like atın, abone olun da demeyeceğim. Olan olur. Hoşça kalın. Bay bay.